Sayfadaki yaptığım listede sadece kovboy filmleri var.
Evet.
Mesela burada işte Kader Bağı, Çifte Tabancalı Damat, ondan sonra Django Ölüm Süvarisi. Bu filmler birazcık daha böyle işte Gary Cooper, John Wayne etkili filmler. Fakat Çeko ile birlikte Spaghetti Western.
Şimdi bunlar hep ucuz, ucuz filmlerdi. Yani işletmeci bile bazen geçti, geçmeyince negatiflerini bile e, stüdyoda bıraktılar, atılan filmler bunlar.
Bu ön dönem filmleri birazcık mesela Kader Bağı yüksek şeyli gibi geldi bana. Fena değildi. İlginç bir şey var çünkü Erler filminde ilk yaptığı kovboy filmi Kader Bağı.
Ha, Kadir Bağ, yani Eller film e, yap.
Türkiye'nin Ka- Kartal Tibet var orada.
Şimdi her şeyden evvel Erler, yani Türker İnanoğlu'nu hep aleyhte konuşurlar. Ben hep lehine konuşmuşum. Türker dedi ki ya dedi Yılmaz abi benim param hiç sana geçmedi. Hep benim lehime konuşmuşsun dedi. Ya dedim sen öyle bir filmler yaptın ki bir filmde en aşağı yedi sekiz tane meşhur insan kullanıyordun dedim.
Evet, bu Kader Bağı filminde bayağı sağlam bir kadro var.
Hiç, hiç boş adam yok dedim. Ve hep televizyonlarda Türker'in filmlerini görüyoruz, bizim filmi. Ama Türker'in filminde bir hassasiyet var. Her role birinci sınıf adam seçilmiş dedim ya.
Mesela yarın bunun üzerine konuşmak istiyordum ben. <laughs>
Hayır, başka bir olay daha var. Maskeli Beşler'de bütün kovboy filmlerinde ne görürsün? Jön atıyla trene yanaşır, atından trene geçer.
Ha? Evet.
E biz yapamadık.
Ha, o- onun neydi o hikayesi hatırlıyorum.
Aha, onun yapamadık. Anlatırım onu da.
Evet evet.
Bırak.
Onu şey. Şimdi burada sonra geldim işte Zagor filmleri var zaten. O on iki tane film gibi çekilecek diye düşünmüşler ama olmamış. Batı'dan Gelen Adam var mesela. Bu film ka- kayıp. Batı'dan Gelen Adam filmi kayıp. Ondan sonra Sevimli Haydut var. Sevimli Haydut'u da bulamıyorum şu anda maalesef. Şimdi silahlar konuşacak. Pecos Bill var mesela. İpini Boynunda Bil. Bulamadık mesela o filmi. Cihangir Gaffari ile Arzu Okay oynamış o filmde. Sonra yine buna benzer film Zapata var.
Şimdi e, biliyorsun e, <clears throat> Gaffar bana geldi.
Hı hı.
Buraya gelen bir adam vardı. Biraz durdu çıktı, Kemal Gül.
Hı hı.
Tanımıyorsun sen.
Yok, tanımıyorum.
Onun çok yakın arkadaşı Cihangir'in.
Aa.
Amerika'dan geldiği an onun evine bile gelir.
Aa, işte benim mesela görüşmem gereken kişilerden bir tanesi bu araştırmada.
Adam.
Evet.
Yani bana söylesen onunla tanıştıracağım seni.
E, işte konuşamadık, bir, bir türlü giremedik konuya.
Yani Cihangir'i yeni duyuyorum ben.
<laughs> Benim ben çünkü size araştırmayı da göstermek istiyorum. Çünkü e, bir buçuk yıldan beridir bu konu üzerine işte listeledim. E, bazı filme çıkarttım işin içinden.
Devam et, devam et.
Kaptan Swing var. O korkusuz, kap, korkusuz adam Kaptan Swing. Tunç Başaran'ın filmiydi o. Bu film var. Hey Amigo beş e, mezar var. Bu YouTube'da yer alıyor. Üçünüze bir mezar filmi yok mesela. Sonra Ölümünü Kendin Seç filmini bulamıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş ikiye geçiyoruz. Burada birazcık daha filmleri bulmak kolay oldu. Tom Brax var. Şeytan Tırnağı. İslam Betil oynamış. O var. Kanun Adamı var. Ayhan Işık'ın oynadığı kovboy filmi. Vur var. Kadir İnanır'ın oynadığı film. Haydut Avcısı var. Aytekin Akkaya'nın oynadığı kovboy filmi. Sonra Belalar Şehri var. Bu Yılmaz Şerif olması gerek filmde. Sonra Çap...
O olmayanlar hangisi?
İşte o neyin olup olmadığını tam bilmiyorum ben. Onun için onları da size danışmak istedim.
Şimdi bütün bunlara bak.
Bakarım. Çapulcular filmi vardı. Neyse bunu bulduk. Ee, Vahşetin Esirleri var mesela. Yılmaz Köksal, Seyyal Taner'in filmiymiş. Sonra bu Ölmek Var, Dönmek Var filmi.
Evet.
Neyse YouTube'a onu yüklediler. Ve Güneşe Kan Sıçradı mesela. Bu filmin isminden baktığınız zaman kovboy filmi olduğunu bilmiyorduk ama kovboy filmi çıktı o da. Şehvet diye bir film var. Onu da Tunç Başaran çekmiş. Tamer Yiğit, Figen Han'ın oynadığı. Bu da kovboy filmiymiş mesela.
Evet.
Ondan sonra Çılgınlar Ordusu var. Bu kovboy filmi ama Meksika'da geçiyor. Yani Vahşi Batı'da geçen bir film diyelim ona. Bu YouTube'da var. Yılmaz Köksal ve Arzu Okay var burada. Sonra zaten Yumurcak Küçük Kovboy. Dağ Kurdu var ama Dağ Kurdu Yılmaz Köksal'ın hani kovboy filmi desek mi demesek mi diye iki arada bir derede kaldık orada. Bir de tabii atını seven kovboy var. Şimdi iki tane Red Kit var. Bir tanesi de en son. En son çekilmiş yani Furya'nın en son çekilmiş filmi adını seven, atını seven kovboy. Bu film üzerine şeyle görüştüm ben Ekrem Gökkaya'yla.
Hı.
Zaten bu filmden hayatta kalan Ekrem Gökkaya ile şey Figen Ant zaten sadece.
Kovboy filmlerini, bazı filmlerin maliyetten kaliteli ve uyumlu olmadığı için kale almamışlar.
Evet. Böyle bir on kadar film.
Arşive bile almamışlar.
Evet, on kadar film var gibi gözüküyor öyle.
Lafıma başlarken Kovboy Ahmet diye başlamak istiyorum.
Tabii, tabii ki.
Kovboy Ahmet öyle enteresan adamdı ki o yaptığımız kostüme filmler var ya, o filmlere deriyle yapılan her şeyini Ahmet yapardı.
Evet.
Yani bileklikler, Kovboy filmlerindeki çift tabancalar, bunların deriden yapılmış şekli, bıçak sapları inanılmaz.
Kılıfları.
Bunun yanında kamayı batırdığın zaman bu taraftan çıktığını gören Türkler de yapardı.
Hı hı. Anladım. Makyaja da girmiş yani.
Yani arada çember var.
Hı hı.
Yani buradan burasını görmüyorsun. Çemberle tuttuğun zaman, buradan soktuğun zaman sanki bıçağı geri buradan çıkmış gibi seni inandıracak şekilde Türkleri de yapan adamdı aynı zamanda.
Hı hı.
Ve bütün hayali kovboy şehri yapmaktı. Bu para biriktirmiş ve o kovboy şehrini yapmış. Ve e, işin garibi yaptığı filmde kazandığı parayla dünyayı dolaşan tek adam. Biz yapamadık, o yaptı, o başardı.
Bu, bu arada ilginçtir. Ee, Ahmet Sert iki tane film çekmiş sadece. Kovboy filmi olarak. Belki hepsinde yer almış ama kendisi yönetmen olarak iki tane kovboy filmi çekmiş.
İki tane kovboy çekmiş ama ondan kazandığı parayla bütün dünyayı dolaştı kardeşim. Gittiği ülkelerde filmlerini sattı, verdi, bilmem ne yaptı ama hepsini.
Anladım.
Kolay iş değil bunlar. Bir yürek meselesi bu.
İlki İntikam Hırsı, ondan sonra diğeri de Belalılar Şehri. İki tane filmi.
Şimdi Maskeli Şeytan diye bir film çekiyorum ben.
Hı hı.
Onda bent var.
Hı hı.
Biliyorsunuz bentlerin üstünde. Biz onu yol gibi kullandık.
Ee, şey, e, su kemeri mi yoksa?
Ha, kemer tabii.
Ha, anladım.
Su kemeri büyük. Onun üstünde çalışıyoruz. Ve hem buradan hem oradan adamlar geliyorlar ve ortada geldikleri zaman adam kurtuluş olarak aşağıya atlıyor takla atarak.
Hı hı.
Onları çektik. İnanılmaz şeyler. Yani ben atla diyordum, atlıyordu herif ama
Zaten sizin ünlü bir de havada kal sözünüz varmış.
bir de şimdi bütün hadise şu. Ben yüzücüyüm.
Hı hı.
Yüzücüyüm, tramplenden atlıyorsun da.
Evet.
Tramplen ne? Yani şu tramplen şu.
Yani tramboline biraz benziyor.
Şuraya geliyorsun, buradan vuruyorsun, iki buçuk perende yapıyorsun veya kırlangıç yapıyorsun, öyle atlıyorsun.
Hı hı.
Havada dur dememin sebebi o. Yer çekimine karşı hareket yap, o an silahla ateş et diyorum.
Anlamıyorlar. Abi bana havada dur dedin diyorlar. Ulan havada nasıl durayım? Havada durmayacaksın. Havada durmak için gerekli ileri hareketi yapacaksın. Sen yer çekimine karşı koyduğun için hareket edeceksin.
Yani
Veyahut da ben şimdi kavgaları çekiyorum. Kavgalar gittikçe gelişmeye başladı. Diyorum ki bak duvar mı? Duvara diyorum bir iki adım alıp ters perende dönüp bu adama tekme atacaksın diyorum. <laughs> Abi diyor. Şeyi anladım diyor. Ters perendeyi attık da tekmeyi nasıl atarım ondan sonra diyor. Filan filan.
e peki siz e, hiç bu hareketleri çalıştınız mı daha önceden?
E, çalışıyorum tabii.
Ya da mesela birisini,
Ben şimdi Cüneyt Arkın'la çalışıyoruz. Cüneyt Arkın'a yaptığı hareketleri ben veriyorum. Cüneyt geliyor, şikayetçi benden. Ben gidiyorum diyor, her filmde kendim hazırlıyorum kavgalarımı diyor. Sana geliyorum Yılmaz abi, sen bana olmadık şeyler yaptırıyorsun diyor. Filan filan.
sanırım sizin de en fazla e, başarı sağlayan kovboy filmleriniz onlar oldu. Maskeli Beşler.
Maskeli Beşler benden dinleme. Onu Yusuf Sezgin'den <laughs> dinleyeceksin. Benim sesimi taklit ederek konuşuyor kardeşim.
Ama en azından filmin sizin için hani prodüksiyon aşamasını sizden dinleyelim.
Şimdi hayır. Ee, ilk önce prodüksiyon. Arzu Film beni çağırdı. Dedi ki projem var mı? Ertem Eğilmez soruyor. İki kişiler. Nahit Ataman'la ikisi. Gittiğimiz tatlı aldığın yer var ya, onun üst katı.
Evet. Hı hı.
Oradayız. Dedi ki projem var mı? Var dedim. Maskeli Beşler. Hemen başlayalım. Sen dedim senaryo istersin. Ben okudum şurayı değiştir, burayı yap. Böyle yapacaksan dedim ben başlamam.
Hı hı.
Çekmem filmi dedim. Başkasına gider çekerim dedim. Yılmaz buna başla dedi. Tamam mı dedi. Tamam. Karışma benim işime dedi. Bir tek kelime senaryo yazılı değil. Dikkat et. Ama iddiasına var dedim. Resimleri yapacağım. O beş kişiyi bir arada göreceksin ve bütün filmi bölgelerini satıp senetlerini alacaksın. Yılmaz öyle şeyi ben bu kadar senedir film çekiyorum, öyle bir şeye rastlamadım dedi. Rastlarsan ne verirsin dedim. Her şeyi veririm dedi. O zaman iddiaya girelim seninle dedim.
Sen parayı senden alacağız zaten dedim.
Evet.
Onun için şunu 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 isterim. Takım elbise isterim. Kravatından gömleğine, ayakkabısına kadar, şapkasına kadar isterim dedim. Ve benim söylediğim çıktı. Bütün bölgeler bunu Arzu Film yapıyor duyduğu an, şu, şu resmi gördüğü an esir oldular. Ve bütün senetleri tıkır tıkır yazdılar, fazlasıyla yazdılar. Ve Arzu Film bu filmden sonra ancak Hababam filmlerine başladı. Buradan kazandığı parayla daha evvel çektiği filmlerden para kazanamamış.
Ama sizin asıl kadronuz bu değilmiş sanırım.
Ha?
Yani filme başladığınız kadro bu değilmiş.
Hayır, burada bir kişi hariç Tanju Gürsu'ydu gururda. Birinci gün ben fragman çekiyorum. Bir yerde çalışıyoruz. Meyhane gibi yapıldı. Kapılar aç, böyle çalışan kapılar var. Yeniköy'ün tepesinde bir evde çalışıyoruz. Ve e, enteresanken herkese fragman çektim çektim. Tanju'ya geldi sıra. Tanju dedim. Herkeste çift tabanca var. Hepsine Ahmet yaptı, bitirdi. Kovboy Ahmet. Çıkart dedim. Mermiler atılmış, vur. Boş kovanlar düşsün. Sonra bir mermi çıkar. Çekeceğim. Mermiyi alışını çekeceğim ve mermileri atışını yakın yakın çekeceğim. Mermiyi havaya at. Havada dönerken çekeceğim. Sonra kovana girişini de çekeceğim. Ters olarak. Bunları bağladığım zaman sen sanki mermileri kendin atıyorsun, kendin sokuyormuş gibi görünecek. Bu Amerikan filminde bile yok. Bu benim fikrim dedim.
Çünkü tersten şey yapacaktınız herhalde kovan tarafı.
Ha? İtalyan filmlerinde de görmedik böyle bir olayı dedim. Yılmaz dedi, bu hareketleri ben yapmam dedi. Ne demek yapmam ya dedim. Herkes çalışıyoruz burada, sen yapmam diyorsun. Daha baştan merhabamız olmadı. Şaka mı yapıyorsun Tanju dedim. Hayır dedi, ben ciddiyim dedi. O zaman beş dakika mola veriyorum dedim. Çay molası. Onun sonunda düşün dedim.
Beş dakika bitti. Beş dakika bitti. Rafet Şiriner gel, kamerayı koy buraya. Şunu şunu çekeceksin dedim. Tanju derhal dedi ki, ben onları yapmayacağımı söyledim Yılmaz abi dedi. Yapmayacağım bunları. O zaman biz seninle çalışamayız dedim.
Hı hı.
Yazıhaneye hemen telefon edin. Ya Tanju bu ekipten gider ya da ben giderim dedi. Karar versin yazıhane dedim. Yazıhaneden haber geldi. Tanju'yu çıkarttık. Yılmaz abi dediler. Ertesi gün ne çalışacaksan iş geri kalmasın dediler. Hemen dedim Yıldırım Gencer'e telefon edin. Benim ismimi söyleyin gelip çalışacak dedim. Ekipte Yıldırım Gencer var.
Evet.
Tanju yok. Birinci gün işi bıraktı ve gitti. Ama sonra çözdüm ben. Gözü yemedi. Atlarla uğraşmaktan, atlarla gitmekten yemediği için sırf inat diye işi terk etti yani.
Daha önceden çalışmış mıydınız siz peki? Onunla filmlerde.
Şimdi çalışmadım ama ilk defa çalışıyoruz. Bir şey fark etmez benim için.
Anladım. Anladım. Yok, merak ettim. Yok.
Yani olayın enteresanlığı bu.
Ve büyük başarı elde etmiş sanırım film. Maskeli Beşler.
Hı?
E, Maskeli Beşler bayağı e,
Hayır, Maskeli Beşler vazifesini yaptı. Çünkü Maskeli Beşler'de Tamer Yıldırım, Yılmaz Köksal, Süleyman Turan, Yusuf Sezgin, Beşli, karşıda da kimler var? Erol Taş, Danyal Topatan, Suzan Avcı.
kadro müthiş. Evet.
Suzi'yi hiçbir zaman ben her filmde kullandım.
Anladım. Aslında o, e, baktığım zaman bu listeye e, sanırım onunla da görüşmem gerekecek böyle. O, o da epey çok filmde oynamış. Kovboy filminde oynamış. Hatta olmazsa olmaz bazı filmlerde.
Biraz evvel telefon açtı, onunla konuştum. Beni çok sever.
Bu Maskeli Beşler'deki kıyafetleri de siz dizayn ettiniz değil mi?
Ben bu kıyafetleri çizen ve ayakkabılarını halleden benim. Bu elbiseleri kime yaptıracaksın dediler. Bakın dedim. Türkiye'de en iyi elbiseleri yapan kişi tiyatro dikim evidir dedim.
Hı hı.
Yani devlet tiyatrosunun, ben adamları tanıyordum. Onlara söyledim. Bu yıldızları bile yıldızlı olacak dedim. Bu çizmeleri bile öyle yaptık. Benden hep bunlar.
Anladım. Şimdi tabii sizin altı tane çektiğiniz kovboy filmi var. Peki hiç senaryo yazdı?
Ama her şeyden evvel bir hız, bir grup çalışması vardı.
Evet.
Yani şu binanın önünden, buradan değil, caddeden sabahın dördünde otobüs kalkıyordu. Biz onun içindeydik. O Silivri'ye gidiyordu. Silivri'de ekibin set kısmı yatıyordu. Onları alıyordum. Oradan beş kilometre ötede ne çiftliği, bir çiftlik vardı. Oraya gidiyorduk. Ve bombaları diyorum ki, bombaları koyun ama figüranlar görmesin. Figüranlar bombaların yerini görürse üstünden geçmezler diyorum.
Of, o da <laughs> biraz e, sertmiş.
Yani ben bir de serttim yani şey olarak gaddardım yani.
Evet.